Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft Dungeons oynuyoruz. Neden lobide çekmedim bilmiyorum ama <laughs> şimdi çekiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, Minecraft Dungeons'ta böyle yeni bir seri yaptım. Sizin istediğiniz böyle şeyleri oynayabilirim yani. Benim çok istediğim bir şeydi. Böyle konuşa konuşa gideyim ben. Çok istediğim bir şeydi dediğim gibi. Ve gerçekten de oldu. Evet, victory kazandık. Görüyorsunuz, biraz da sesi açacağım. Şöyle. Tamam. Ses az bir şey açık kalsın. Arkada. Şu an traveling to camp diyor. Yani kampa gidiyoruz diyor. Kampa gidiyorsun mu falan diyor. Aa, bir dakika. Sandık, sandık. Aç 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 aç. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Oo, olta çıktı. Ne işe yarıyor? The Trusted Companion. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Burada arkadaşlarla birlikte oynayabiliyorsunuz. Açıklama kısmında linki vermem için buraya, yani bu videoya çok güzel bir like gelmesi lazım. Bugün Creeper Woods'ta oynayacağız. Evet. Squeak Coast'ı geçtik. Şimdi Creeper Woods falan. İleriki zamanlarda belki DLC'lere de geçebiliriz. Yani bu oyun nasıl olsa bir zaman sonra sona erecek ve DLC bölümleri falan başlayacak. O DLC bölümleri de benim bildiğim kadarıyla paralı oluyor. Bir 50 TL falan vardır yani. Evet, burayı da geçiyorum ben. Evet, Free the Villager diyor. Şu tarafa doğru git diyor. Tamam, ben de bu tarafa doğru git. Oo, bak bak, burada bir sürü zombi var. Ama ilk önce ben şuradan bir i'ye geçeceğim. Evet. İ'ye diyorum. Normalde E'ye demem lazım. Ama i diyorum ben. İşte ben. Aa, Allah Allah Allah. Ne çabuk geldiniz ya, Allah Allah. O sen de gel. Sen de gel. Böyle bayılmış gibi duruyorlar ya bir de. Bekle bekle. Hop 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 hop. Oğlum, siz böyle geliyorsanız ben de okla da alırım. Başka kim var? Başka kim var? Gelsin. Tamam, başka kimse yokmuş. Tamam, buradan bir sürü zombi var ya. Creeper Woods var ya. Free the Villager diyor. Biz aslında bu tarafa doğru gitmeyeceğiz. Ben böyle biraz böyle bir şeyler kasmak için geldim buraya. Okey, şimdi hop, havai fişeği. Havai fişeğini neden kullanamıyorum ben? <gasps> Lan öldüm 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 ya. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla öldüm ve totemimizi kullanarak tekrardan doğduk. Efsane bir Minecraft sistemi. Bu adamlar çok iyi yapıyor ya oyunları. Gelin gelin. Gel sen gel. Bu ikiye basınca ne olacak şimdi? What?
Aa, lan lan, ben buna saldıramam ki. <laughs> Hadi bakayım. Ben anladım olayı. Olayı bak şimdi anladım. Ben şimdi olayı anladım arkadaşlar. Neyse, ben şurada iki zombilere de saldıracağım. Normalde şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Ama işte ben salak gibi bu tarafta zombi kesiyorum. Neyse, biz sadece gidelim. Hop, şimdi kestim. Ama çok zevkli ya zombi kesmek. Tek vuruş söylüyorlar ya. Hadi bakayım, tek tek vuruş, tek vuruş, tek vuruş. Oo! Bir dakika, zırhlı iskeletler. Sıkıntı. Pat. Pat. <laughs> Evet arkadaşlar, ben ses yapıyorum. Ama bir dakika. Canımız gidebilir. Hadi bakayım. Hop, sen de öl. Hop. Hop. Başka kim var? Başka kim var? Dur bir dakika, şu tarafa doğru gidiyormuşuz ya. Aa, aynen. Free the villager. Find the caravan. Find the caravan diyor. Find the caravan. Karavan. Nerede? Şu tarafa doğru gidiyoruz. Gidelim o zaman. Gidelim. Find the caravan diyor. Yani karavanı bul diyor. Mükemmel bir İngilizcem var arkadaşlar. Türkçe, İngilizce, Türkçe. Türkçe, Türkçe. Herhalde biz şu tarafa doğru gidiyoruz. Yanılmıyorsam. Aynen buradan gideceğiz. Bir dakika. Lan. <laughs> Hop. Hop. Burada bir şey var ama. O Strength iksiri. Güzel güzel güzel. 20 vuruyor mu? Güzel. Arkadaşlar, böyle Minecraft Dungeons'ta sandık açılımı falan da gelecek. Sandık falan açacağız. Oo, sen böyle. Güzel güzel. Creeper da varmış. Zaten ismi zaten Creeper Boost değil mi? Creeper da olması lazım herhalde. Lan hayır. Patlama patlama. <laughs> Aa, inek. İnek. Güzel güzel güzel. Strength iksiri ver. <laughs> Strength iksirini yine içtik. Evet, güzel güzel. Benim çok fazla bilmediğim şey. <gasps> Şaka yapıyorsun. Wolf Armor çıktı arkadaşlar. Wolf Armor. Evet, çok büyük bir şey ya. Çok büyük bir şey. Hemen giyiyoruz arkadaşlar. Wolf Armor'umuz var artık. Mükemmel. Evet, az sonra video kapanacak arkadaşlar. Hop. Şöyle bırakayım. Patla.
Tamam, başka kimse yokmuş. Sweetness geldi. İyi iyi. Hızlandık. Hızlandık arkadaşlar. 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 Ölüyorum. Ölüyorum. Bana yardım edin. <laughs> Yorumlarda bana yardım etmeyi unutmayın. Bakın öleceğim. Az sonra iksiri kullanacağım. Gel sen buraya. Oo, Apple çıktı. Apple çıktı arkadaşlar. Apple çıktı. Güzel güzel. Rejenerasyon. Hop, sen de öl kardeşim. Şu tarafa doğru gidiyoruz. Hop, hayır hayır, gelme gelme. Oğlum, ikide bir önümüze bir şeyler çıkıyor ya. Tam buradan gidiyoruz. <laughs> Hop hop, siz de ölün, siz de ölün. Bir dakika ya. Ben niye <clears throat> İşte bu. Ben niye yani fişek kullanmıyorum ki? Hop hop. <laughs> Oha, çok fazla şey var, çok fazla şey var. Bir dakika, hayvan gibi can götürüyorsunuz. Öl. Hop, tek vuruşta öldürüyorum lan artık. Bayağı güçlendim. Güzel güzel. Hepsini öldürdüm. Burada bir sürü <gasps> Enchantment Point geldi arkadaşlar. Enchantment Point geldi. Evet, bunun ne işe yaradığını birazdan söyleyeceğim. Hatta bir sonraki bölümde de söyleyebilirim. Eşyalarımıza falan bir basıyoruz işte, o kadar basit. Ya sen bir öl, sen de bir öl, sen.